Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte gece 3'te pkxd oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sonradan seslendiriyorum.
Çünkü arkadaşlar gece 3'te seslendirirsek daha zor olur ve evde çok kişi uyuyordu.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane parti seçeceğiz. Bu arada orada Galatasaray Partisi diye bir şey duydum. Ama oraya gidemedik çünkü dünya doluydu. Gece 3'te Türkler parti mi yapıyor gerçekten? Ama biz İngilizler mi, yani yabancı bir partiye gittik. Orada saat kaç bilmiyoruz ama insanlar hiç yanıt vermedi yani. Neyse şimdi de okula geldik arkadaşlar, değil mi Reyyan?
Okulda böyle dolaplara falan baktık böyle.
Evet, ilk dolaplar full kapalıydı. Diğer dolaba baktık ve diğer dolaptan 3 dolap açıktı. Tam 3 dolap. Arkadaşlar yemin ederiz biz açmadık bu dolapları.
Evet, dolapları biz açıp kapatmadık arkadaşlar.
Arkadaşlar ben gece 3'te girince daha çok korktuğunuzu düşünüyorum ve bu dolaplar neden açık hiç bilmiyorum. Kim açtı da kapatmadı. Yani gece 3'te açık olması, daha önce dolaplar hiç açık olmuyor.
Ve evet arkadaşlar ve biz şuna şaşırdık.
Gündüz.
Yani böyle gece 3'te zaten çok korktuk biz oynarken hani.
Evet. Bu arada burada birisi var. Burada merhaba merhaba yazmaya çalıştık ne cevap verecek diye. Birinci mi ikinci mi seviyeymiş öyle bir şey. Sonra kız bizden kaçmaya başladı <laughs> garip bir şekilde. Sanki evet.
Bu da sanırım İngiliz ama Türk de olabilir.
İşte arkadaşlar garip bir şekilde kaçtı. Gece 3'te oynayanlar yani ne bileyim. Arkadaşlar bence siz gece 3'te oyuna girmeyin. Çok korkutucu gerçekten. Biraz değişik demeye çalışıyorum burada da.
Yani arkadaşlar bence aşırı aşırı korkmazsınız.
Gördüğünüz gibi.
Çünkü aşırı değişik bir şey yok ama hani belki birkaç değişim olabilir.
Evet. Şimdi yürüyüş zamanı diyorum. Yani başka yerlere gidelim diyorum. Burada nereye gidiyoruz Reyyancığım?
Freezing Fun'a gidiyoruz ve burada değişik bir olay yaşanıyor.
Evet arkadaşlar, burada değişik bir olay yaşanıyor. Şimdi gireceğiz. Bu robot çok korkunç. Ben bu robotun logosunu böyle görmemiştim sanki. Başka bir şeyler vardı. Evet, bir tane kız vardı hep girdiğimde. Bu sefer robot karşımıza çıktı.
Ve robot bakalım ne olacak.
Evet yani. Burada gördüğünüz gibi hedefleri vurmaya çalışıyorum. Robotlu sahneye geleceğiz birazdan. Reyhancığım sen gece 3'te oynarken korktun mu?
İlk olarak ben kendi tepkilerimi söylemek istiyorum. Ben korkmadım aslında çok fazla ama bir tık belki çünkü hani gece 3 ya ve bu saatlerde bilmiyorum yani ve çok kişi hani uyuyunca bilmiyorum bir tedirgin oldum açıkçası.
Evet arkadaşlar, şimdi robotlu yere geldik. Bakalım neler olacak, çok korkuyorum.
Bu arada ben görmedim Nihan'da ne yaşandığını, ben de merak ediyorum o yüzden.
Şimdi öncelikle normal normal robotu vurmaya başlıyoruz. Ama robotun suratı her zamankinden biraz daha korkunç geldi bana arkadaşlar. Yani psikolojik de olabilir ama bana birazcık daha değişik geldi.
Değişik sanki.
Şimdi böyle vuruyoruz her insan gibi. <laughs> Ondan sonra
Evet. İşte robotun şey bitene kadar süresi mi deniyor, canı mı deniyor?
evet. Arkadaşlar burada ben hareket edemiyorum. Robot ondan sonra bana şöyle eliyle vuruyor. Bak gördüğünüz gibi şurada vurdu. Gerçekten o zaman hareket edemedim. Kamera dönmeye başladı. Reyyan'a dedim ne oluyor dedim. Reyyan da yani şaşırdı.
Şaşırdım yani. Bir de ben bu sahneyi görmemiştim.
Evet, şimdi fotoğraflara bakıyoruz arkadaşlar. Hani bir değişik bir şey olabilir diye. Burada normal ilerliyor.
Böyle çok değişik bir şey yok.
Arkadaşlar bu ne? Bir tane hayvan kızmış, tavşak da gülüyor. Yani bence çok korkunç arkadaşlar. Burada devam ediyoruz bakmaya.
Evet, bütün fotoğrafları bakıyoruz.
Bakıyoruz. Normal normal ilerliyor. Ondan sonra böyle devam ediyor.
Öyle farklı bir fotoğraf yok sanırım.
Burada farklı dilde konuşanlar için herhalde öyle yazmışlar.
Evet.
Burada arkadaşlar bir tane ağlayan kız gördüm ve iki tane fotoğraf atmış. Ağlıyordu parkur gibi bir yerde. Ve ben de gerçekten çok merak ettim. Neden ağladığını gerçekten çok merak ettim arkadaşlar.
Ben de çok merak ettim.
Sizce ne olabilir? Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı.
Siz gece 3'te pkxd oynar mıydınız?
Yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, benim kanalıma ve Nihan'ın kanalına da abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.